Ekonomik kriz halka yoksulluk, işsizlik, zam, pahalılık olarak dönüyor. Bu koşullarda çocuklar yoksulluğun bedelini en ağır şekilde ödemek zorunda kalıyorlar. Türkiye'de çocuk yoksulluğu sekiz milyona yaklaşmış durumda. Sözleşmenin yirmi yedinci maddesi diyor ki, taraf devletler her çocuğun bedensel, zihinsel, ruhsal, ahlaksal ve toplumsal gelişmesini sağlayacak yeterli bir hayat seviyesine hakkı olduğunu kabul ederler. Zengin daha da zenginleşirken halkı açlığın, yoksulluğun pençesine hapseden ekonomi politikalarının kimleri koruduğu zaten belli. Sermayenin çıkarlarının gözetildiği bu koşullarda olan yine işçi, emekçi, yoksul halk çocuklarına oluyor. Temel beslenme, barınma, ısınma, ulaşım, eğitim, giyinme haklarına erişemeyen milyonlarca çocuk var. Halktan toplanan vergilerle oluşturulan bütçeden halkın çocuklarına pay verilmiyor. Daha geçtiğimiz günlerde çocuklarda bir öğün yemek teklifi mecliste reddedildi. Ama sermayedarlara vergi affı yapılabilen ülkede milyonlarca çocuk okula aç gidebiliyorlar.